Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Miniş Dünyası T V'den Yaprak.
Ben de Miniş Dünyası T V'den Boncuk.
Arkadaşlar bugün sizlere Minişler Sinemada çekiyoruz. İyi seyirler. Ama arkadaşlar size bir duyurum var. Bu kanaldaki bu videoyu ortak çekiyoruz kuzenimle beraber. Ve arkadaşlar neden birkaç haftadır video gelmiyor diyorsanız e, sebebi şu, internet yoktu arkadaşlar, o yüzden çekemedim. Neyse hadi videoya geçelim. Ay, bugün de müşteri gelecek mi bilmiyorum. Neyse. Belki gelir. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Acaba hangi filmler var?
Efendim size göstereyim. Burada dört filmimiz var şu an yayında olan. Buradan seçebilirsiniz.
Hmm. Minişler Şaşırdı e, Minişler Şaşırdı filminin e, konusu nedir yani? Nasıl bir şeydir?
Efendim o bir komedi filmi.
Hmm, komedileri severim. Ben bir Minişler Şaşırdı filmine gitmek istiyorum. Bilet var mı acaba?
Peki buyurun. Bir yetişkin bileti. on lira. on mini kibble.
Şöyle.
Peki efendim, teşekkürler. İyi seyirler dilerim.
Teşekkürler.
Hadi gel oğlum. Burada filmi izleyeceğiz. Anne ben işte gözlüğümü de getirdim. Aa yavrum. Bu film üç D değil ki. Ne? Evet. Ya anne ben izlemeyeceğim. Ben gidiyorum ya. Oğlum gel buraya. Üf, geldim. Gel gel biletimizi izleyelim. Güzel bak, sen de seveceksin. Hı hı tabii. Merhaba, biz Minişler Komediye, ay Minişler Şaşır diye bir şey bilet alabilir miyiz? Peki, bakalım sen öğrenci misin? Evet tabii ki de ya, benim bebek gibi bir halim mi var? Ee, evet haklısın. Buyurun. Bu, bu ikinizinkisi. Peki teşekkürler. Borcumuz ne kadar? Borcunuz on beş mini kibble. Buyurun. Hadi gel oğlum. Bu arada büfe nerededir? Evet, bar büfe olsun. O bu tarafta efendim. Şu tarafa gidip alabilirsiniz. Direkt karşınıza çıkıyor zaten. Peki tamam. Hadi gel oğlum. Teşekkürler. İyi seyirler.
Hadi oğlum bak büfe burada. Tamam anne. Şey merhaba. Merhaba. Küçük bey. Merhaba. Şey biz yiyecek alacaktık. Ne almak istersiniz? Şey e, oğlum seçecek, ben yemeyeceğim. Ben kola istiyorum. Bir de cips istiyorum. Oğlum. Bu ne ne? Ne istersen alacağım dedin. Hı. Of peki peki. Peki o zaman hemen getiriyorum. Bir adet kola ve bir adet de cips. Al bakalım. Teşekkürler. Hı, bunu da alayım. Anne sen de bunu alır mısın? Ya da aldım. He, ben gidiyorum. Efendim borcunuzu ödemediniz. Peki ben öderim. Borcu ne kadar? Efendim borcunuz yirmi beş mini kibble. Ne? Evet efendim. O kola şey en çok daha yeni çıkmış olduğu için fiyatları böyle bizde. Oh peki. Hadi anne. Burada bekliyorum. Tamam oğlum. Buyurun. Yine bekleriz. Teşekkürler. Hadi oğlum hadi. Du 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 du.
Çocuğum gel. Çok yavaş davranıyorsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anne, anne, zamanda yolculuğa gidelim. Lütfen. Yavrum tamam, zaten ona gitmeye geldik. Ama lütfen ona gidelim. Biz zamanda yolculuğa gidecektik. Yer var mı acaba?
Evet efendim. Ee, bir öğrenci ve bir yetişkin mi vereyim yoksa bir minik mi vereyim?
Bir öğrenci ve bir yetişkin.
Peki. Buyurun. Borcunuz on beş mini kibble.
Tamam. Buyurun şöyle.
Teşekkürler. Buyurun biletiniz.
Biz şöyle alalım. Gel yavrum. Bir şeyler alalım. Yavrum. Tamam anne, geldim. Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne istiyorsun bakalım? Ee, ben... Ee, buldum. Ben patlamış mısır istiyorum. Ben bir şey almayacağım. Bir patlamış mısır alabilir miyiz lütfen?
Tabii efendim hemen.
Evet efendim, bu da sizin patlamış mısırınız.
Sağ olun. Hadi gel yavrum.
Efendim borcunuz
Aa doğru.
beş mini kibble.
Ee, şöyle yavrum cebimden alabilir misin? Tamam anne. Buyurun.
Teşekkürler ufaklık.
Kolay gelsin. Anne hadi geç kalacağız. Tamam geliyorum yavaş.
Ay, kızım hadi gel. Geliyorum anne. Kızım, burada girdiğimiz filmden sonra gidip e, kuzenlerinin doğum gününe gideceğiz, unutma. Tamam anne. Hadi. Hoş geldiniz efendim. Ne isterdiniz? Şey, biz kızımın istediği bir film varmış da ona gideceğiz. Peki. Şey, ben minişler kork... Ay, minişler şaşırdıya gitmek istiyorum. Kızım, o komedi filmi, sen animasyonlara gitsene. Ya anne. Of, peki peki. O zaman ona gidelim. Peki efendim. Sadece küçük çocuğunuz mu girecek yoksa ikiniz de mi? İkimiz de gireceğiz. Peki. Buyurun. Teşekkürler. Borcumuz kaç mini kibble? Borcunuz on mini kibble. Ay, on beş mini kibble efendim. Buyurun. Bu arada yiyecek ve içecekleri nereden alabiliyoruz? Şey efendim, yiyecek ve içecekleri e, şuradan yana giderseniz direkt karşınıza gidiyor. Peki, teşekkürler. Hadi gel kızım. Ben yendim, ben yendim. Kızım, acele etme. Bak sonra şey yapıyorsun, düşüp canın acıyor. Tamam anne ya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kızım ne yiyeceksen veya içeceksen seç. Hemen gidelim. Tamam. Şey, bir tane içecek alabilir miyim acaba? Tabii, tabii ki de alabilirsin. Al bakalım. Teşekkürler. Borcumuz kaç mini kibble? Borcunuz e, borcunuz üç mini kibble. Buyurun. Yine bekleriz. Teşekkürler.
Evet, bugün çok müşteri geldi. Çok mutluyum. Dudun. Aa, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ben bir tane direkt Minişler Şaşırdı'ya girmek istiyorum. Lütfen e, süresinin az kaldığını varsayarak hızlı olmak istiyorum.
Peki. Zaten efendim son beş dakikanız var. Borcunuz, siz e, öğrenci misiniz yoksa yetişkin bileti mi?
Öğrenciyim.
Peki, o zaman borcunuz beş bin kibble.
Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sinema salonu bu tarafta.
Teşekkürler. Hmm. Başlamasına son iki dakika kaldı. E, Minişler Şaşırdı burası, burada değil mi? Evet, burası. Hemen yerinizi göstereyim. Alın buyurun biletim. Hmm, sizinki A üçüncü yani buradaki koltuk oluyor. Buraya geçin isterseniz. Sağ olun.
Hadi gel oğlum. Merhaba.
Merhaba.
Şey, bizim biletlerimiz bunlar.
Hemen bakayım. Sizinki A bir, A iki koltuklar. Ee, şöyle iki koltuk önden sizindir.
Peki. Yehu, en ön koltuk. Oley. Oturayım bari. <laughs> Tamam. Hadi gel kızım. Geldim anne. Ee, bizim koltuklarımız neresi acaba?
Hemen bir bakayım. Sizin koltuklarınız B iki, B üç. Yani hemen şu bu koltuk değil, diğer iki koltuk oluyor.
Peki, teşekkürler. Hadi gel kızım.
Şey değil. Burası e, Minişler Şaşırdı filmi değil mi? Evet, burası o film yani. Acaba benim koltuğum neresi diyecektim. Ben koltuğumu buldum. Alın. Ben şöyle geçeyim. Sağ olun bu arada. Bir şey değil. Filmin başlas- başlamasına bir dakika falan kaldı. Hemen şöyle bir açayım. Reklamdan sonra hemen başlatılacaktır.
Reklamlar biter.
Film başlıyor. Film başladı. Herkes telefonları sessize alsın.
Aa, film başladı. Oley. İlk yarı bittikten sonra.
Bu film çok eğlenceli. İkinci yarı başlıyor.
Film bittikten sonra.
Film bitti. Tüh. Neyse artık ben de gideyim.
Kızım, hadi koş koş. Şimdi kuzenlerinin doğum günü partisine gideceğiz. Hadi koş. Geliyorum anne ya. Of.
Her neyse ben de yapacak başka bir boş iş bulmalıyım.
Anne üçte başka bir filme gidelim. Oğlum, hayır, hadi yürü eve gidiyoruz. Of anne ya. Hı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve kuzenimin kanalına hala abone değilseniz ona da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.